Merhaba sevgili izleyiciler. Çeyrek asrı aşkın e, iş ve sosyal güvenlik alanında baş müfettiş, uygulayıcı, eğitici, denetleyici, bilirkişi, gazeteci ve yazar olarak İ K yönetimini gerek e, S G K uygulamaları açısından gerekse iş hukuku uygulamaları açısından en çok e, yapmış olduğu ve yapmakta olduğu hatalar, teftişlerde karşılaşılan hatalarla ilgili konuşmak istiyorum. İ K yönetimi açısından baktığımız zaman özellikle çalışanların işe girişinden itibaren gerek iş sözleşmelerinin düzenlenmesi, gerek personel yönetmenliği, yıllık izin belgeleri ve diğer tüm iş yeri kayıt ve belgelerinin çoğu zaman büyük hatalarla karşı karşıya kalmakta olduğumuzu görüyoruz. Bunun da en büyük nedeni elbette ki ey Google diye internetten matbu evrakların düzenlenmesi. Halbuki e, gerek iş sözleşmeleri ve özellikle personel yönetmenliğinin her devletin nasıl kendine özgü bir anayasası varsa bu belgelerin de sektöre göre, yapılan işin niteliğine göre, hatta her departmana göre ayrı ayrı ve en çok karşılaşılan sorunlar göz önünde bulundurularak gerek Sosyal Güvenlik Kurumu'nun güncel uygulamaları, gerek Çalışma Bakanlığı açısından yapılan mevzuatlardaki değişiklikler ve Yargıtay kararları da göz önünde bulundurularak düzenlenmesi gerekirken ey Google belirsiz süreli iş sözleşmesi, ey Google personel yönetmenliği, ey Google çalışma belgesi örneği denilerek matbu belgelerin alındığı ve bu matbu belgelerin yarardan çok zarara neden olduğunu müşahede etmekteyiz. Bir diğer önemli konu şu, gerek S G K kanunu, İş Kanunu, İş Sağlığı, İş Güvenliği Kanunu ve İşkur Mevzuatı. Bütün bunların bütüncül yaklaşımla birlikte ele alınarak ve uyum içerisinde iş sözleşmelerinin, personel yönetmenliğin ve diğer iş yeri kayıt ve belgelerin uyumlu bir şekilde yapılması gerekirken maalesef ya S G K boyutunun ihmal edildiği ve iş kanunu boyutunun ihmal edildiği ya veya iş sağlığı iş güvenliği boyutunun ihmal edilerek bütüncül yaklaşım yerine e, tekil yaklaşımla ele alındığına müşahede etmekteyiz. E, ve bu durum sonucunda maalesef gerek S G K cezaları, gerek iş kanunu cezaları ve daha da önemlisi bütün işverenlerin e, Sosyal Güvenlik Kurumu aracılığıyla ödenmekte olan on dörtten fazla e, teşviklerden mahrum kalmayla karşı karşıya kalındığını görüyoruz.
Halbuki iş yerinin, iş yeri açısından iş yeri kayıt ve belgelerin usulüne uygun bir şekilde düzenlenmesi, S G K ve Çalışma Bakanlığı mevzuatına ve Yargıtay kararlarına göre güncellenmesi hayati öneme sahiptir. Keza gerek teftişlerde gerek mahkemede iş yerleri açısından en önemli kanıt ve dayanak bu kayıt ve belgelerdir. Bu kayıt ve belgelerin de geçerliliği olmadığı takdirde maalesef o iş yerinin aleyhine sonuçlanmaktadır. Çoğu zaman çalışanların haklarının verilmesi, verilmesine rağmen ve bütün ödemeler yapılmasına rağmen sırf bu belgelerdeki yanlış ve hatalardan dolayı e, cezalara maruz kalındığını veya mahkemelerin kaybedildiğini görmekteyiz. Örneğin fazla mesai alacağından bahsedelim. Fazla mesai alacağını. Fazla mesai alacağını ücret bordrolarında yansıtılmasında, e, yansıtılmasında fazla mesai kaleminin bulunması ve işçi fazla mesai hak kazanılması halinde bu kalemlere yer verilmesi her ay bakıldığı zaman bunların usulüne, usulüne uygun bir şekilde bordroda yansıtılması ve özellikle işçinin imzasının bulunması halinde e, mahkeme doğrudan doğruya bu ücret ödeme bordrolarına itibar etmektedir. Yine ücret ödeme bordroları e, çalışılmakta olan ücret bordrosunu düzenleyen firmanın matbu şekline göre değil, kendi iş yerinin şartlarına göre düzenlenmesinde yarar vardır. Keza yapılacak olan denetimlerde firmanın matbu düzenlemesi o firmayı kurtarmamaktadır. Yine başka bir hata şu, her, her zaman İ K yönetiminde çalışan arkadaşlarla görüşmemizde ve bize ulaşmalarında şunu iddia ediyorum. İnsan kaynakları yönetiminde çalışan arkadaşlar bizzat mevzuatı uyguladıkları için piyasada kendini sosyal güvenlik uzmanı olarak tanıtan, hiçbir tecrübesi olmayan, Çalışma Bakanlığı Sosyal Güvenlik Kurumu'yla e, hiçbir çalışması bulunmayan veya daha çok teorisyen niteliğinde olanlardan daha vakıf olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla insan kaynakları yönetiminde çalışan arkadaşların bizzat kendilerinin güncel gelişmeleri takip ederek yetiştirmesinde fayda bulunmaktadır ve danışmanlık hizmeti almış oldukları kişilerin bilgisini kesinlikle sorgulamalarında fayda vardır ve bizzat e, uygulamaya önem vermelerinde fayda olduğunu söylüyoruz. Yine kesinlikle matbu evrakların kullanılmamasında fayda vardır. Yine başka bir e, düzenleme şu, ibraname ile ilgili. İbranamelerin de maalesef mahkemelerde aranan şartları uyacak şekilde hazırlanmadığı, daha çok matbu nitelikte gerek Borçlar Kanunu'nun gerek Yargıtay'ın aradığı hususlara yer vermediğine müşahede etmekteyiz.
Bu videomuzla birlikte insan kaynakları yönetiminde çalışanların, muhasebecilerin ve diğer işveren temsilcilerinin doğru, güvenilir bilgiye ulaşmak istemeleri halinde bizlere abone olmalarını istiyoruz. Abone olduktan sonra tarafımıza yöneltilen bütün soruları ücretsiz, karşılıksız bir şekilde bilgilendirmeye devam edeceğiz. Sağlıklı kalın, hoşça kalın, saygılarımla.